Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Öncelikle sevgili müşterimiz sıfır bir Polo aldı. Arabası çok güzel. Güle güle kullansın.
Ya ya.
Arabamızın uzunlarına, kısalarına ve malum sis lambalarına L E D uygulaması yapacağız. Yalnız bunları yaparken arka tarafta çalışma şansınız yok. Eliniz girmiyor, ayağınız girmiyor. Farını sökmesi de çok basit. Hiç korkmayın. Bak tutuyorsunuz farı, direkt alıyorsunuz. Ve işlemi de bu şekilde çok basit bir şekilde başlatıyoruz. Şimdi diğer tarafta Fatih Usta,
Buyur ustacığım.
ellerine sağlık, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum ustacığım.
Sevgili abimizin arabasına ultraviyole özelliği olan, evet,
Nanoteknolojiyle özellikle ama arkadaşlar bakın piyasada yalan söyleyen arkadaşlarımız var. Ultra nanoteknoloji.
maalesef biz bunlara şahidiz.
Nedir abi bu ya? Nanoteknoloji diye bir şey yok arkadaşlar. Kandırmayalım birbirimizi lütfen.
Kesinlikle.
Cam filminin bir boyalısı var, bir de boyasızı var. Biz ultraviyole özelliği taşıyan cam filmi yapıyoruz.
Bu kadar değil mi ustam?
Yani atom parçalamıyoruz arkadaşlar lütfen.
Evet.
Aracımıza görmüş olduğunuz gibi Poton marka L E D uygulaması yapacağız. Sorunsuz bir şekilde çalışacak. Işık odaklama özelliği olan bir seri uygulayacağız. Ve kardeşimiz bu arabayı güle güle kullanacak. Diğer taraftan da Eren ustamız ön camların film uygulamasına başladı. Eren kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Buna kaç numara uyguluyorsun?
Ön camlara bir numara film uyguluyoruz abi. Görüşü daha iyi.
Yani teknik açıdan bizim açımızdan yüzde otuz beş uygulayacağız.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi.
Camları vesaireleri herhangi bir şeyini de sökmüyor gördüğünüz gibi. Ve biz bu filme on yılda garanti veriyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle renk atmayacak. Camlarını kullanırken camları herhangi bir şekilde çizilmeyecek.
Güneşi kesecek.
İyi günlerde kullansın müşterimiz.
Aynen öyle.
Mesut abimize de bu arada selamlar.
Hayırlı olsun dostlar.
Evet, bugünlük bu kadar.
Selamlar Mesut abi.